Bugünkü gündemde sizi Bursa'ya götüreceğiz. Bursa tarihsel geçmişi ve kültürel özellikleriyle pek çok uygarlığa ev sahipliği yapmış bir şehir. Kentin sadece merkezi değil, ilçeleri de birçok zenginliği barındırıyor. İşte bu ilçelerden biri de İnegöl. Şimdi gündemde sizleri İnegöl Kent Müzesi'ne nostaljik bir yolculuğa çıkaracağız.
Gündem programımızın bugünkü bölümünde Bursa İnegöl'deyiz. Türkiye'nin ilçe bazındaki ilk kent müzesinde 34 farklı odadaki birbirinden gerçekçi canlandırmalarla sizleri doğa, kültür, sanat, siyaset, spor, eğlence, müzik ve bunun gibi birçok farklı alanda milyonlarca yıl öncesinden günümüze bir tarihi yolculuğa çıkartacağız. İşte karşınızda İnegöl Kent Müzesi.
İnegöl Kent Müzesi 10 Ocak 2009 tarihinde açıldı. Türkiye'de ilçe bazında ilk olma özelliğini taşıyor.
Müzede kapıdan girdiğiniz andan itibaren ilginç detaylar göze çarpıyor. Örneğin bu gördüğünüz sistem. Tabii eski zamanlarda su şehir şebeke sistemi, borular ve aynı zamanda suyun damıtılması, klorlanması gibi durum söz konusu değil. Kuyu suyu buradan bırakılıyor ve burada beklemeye alınıyor. Kalkerli taşın özelliği itibariyle altta hemen süzülerek saf temiz su elde edilmiş oluyor. Onu hemen karşı tarafında da günümüz matbaa teknolojisinden çok daha farklı bir sistem söz konusu. El pedallı baskı makinesi var. Bakın basıyorsunuz ve daha sonrasında şu puntolar kağıda yazılmış şekilde elde ediliyor. Hemen yan tarafında da yine farklı bir cihaz var. Röntgen cihazı biraz basit gibi gelebilir ama ilginç bir teknolojisi var tabii o zamana göre. O zaman da rapor, döküm, kayıt çıkması gibi bir şey de söz konusu değil. Anlık görüntü veriyor. Doktor hastanın üzerinde röntgen görüntüsünü almak istediği kısma yönlendiriyor ve anlık görüntüyü aldıktan sonrasında tetkikini yapmış oluyor. Hemen yan tarafta da tabii radyasyondan korunmak için doktorun kullandığı yeleği de görüyorsunuz. Hemen arkamızda bir top var. 1885 yılında Osmanlı ordusu tarafından alınan Alman marka Krupp top. Top burada, yandaki asker de o dönemin Osmanlı askerini temsil ediyor. Evet, kıyafeti, tüfeği, bıyığı dahi unutulmamış. Yanda su matarası, hemen altta da bu Krupp marka topun mermileri var.
Zemin kat avlu girişinde ziyaretçileri unutulmaya yüz tutmuş meslekler karşılıyor. Semavercilik, semercilik, sepetçilik, fıçıcılık bunlardan sadece bazıları.
Şu anda da bir fıçı yapım atölyesinin önündeyiz. Yanımızda yıllarını bu mesleğe, bu sanata vermiş Erdoğan Usta var. Erdoğan Usta, kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
8 yaşından beri, 50-55 seneden beri devam ediyoruz.
Bayağı oldukça uzun bir süre.
Babamdan kalma. Babama da dedemden kalma. Hani şimdi çocuklarım 4. kuşak olarak devam ediyorlar. Çeşitli kullanım alanlı yapılmış fıçılar var. Yayık için, tereyağı için, zeytin için, turşu için. Şimdi bunu gelen yeni nesil gördüğü vakit fıçıyı zaten bilmiyorlar. Eski yapım olduğu için, bilmedikleri için şaşırıyorlar. Hani nasıl yapılıyor, nasıl ediyor?
Gençler gördüğünde nasıl oluyor, nereye konuyor, hayvana mı konuyor, danaya mı, ineğe mi konuyor, onu bilemiyor çocuklar. Bu şekilde hayvan olsa, ha bu affedersin eşek atmış deyip böyle tanıtmak olacak. Hayvan gelmeyince pazara, bu hayvanı çocuklar bilemiyor bu işi. Bu şekilde biz izah ediyoruz. Yani bizim ilk başladığımız zaman bu kasabada kahveler, fırınlar hepsi odundan çalışıyordu. Her yer. Ne oluyordu? En az her gün 100 tane eşek görümü affeder, ateşe girmiş, odun getiriyormuş pazara. Biz de o zaman işte şöyle oldu, böyle kırıldı, patladı. Onları yapma uğraşıyorduk yani.
Ve tarihi yolculuğumuz başlıyor. Hem de 15 milyon yıl öncesinden.
Ja, ich bin das erste Mal in der Türkei überhaupt.
İnegöl'e ilk defa geliyorum. Bu müzeyi çok beğendim.
Wunderbares, herrliches Museum,
En çok dikkatimi çeken tamamen sular altında bir yerleşim yeriyken böyle gelişmesi.
wo es noch unter Wasser war, bis jetzt, wo dieses Museum hier steht.
Perslerden Bizans'a kadar birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bir kent İnegöl. Bunu ispatlayan delillerse köylerdeki kazılarda çıkmaya devam eden eserler. Üst katta Selçuklu ve Osmanlı izlerini sürmeye başlıyoruz.
Osmanlı yazı stiliyle görüyorsunuz Fetih Suresini, bu Osmanlı sancağı. Ama burada bir özellik var. Osmanlı 150 sene yakın Selçuklu yazı stili kullandığı söyleniyor. Sancağın arka tarafında da Selçuklu Küfi denen yazı stili var. Sancağın tam tarihini bilemiyoruz ama ne kadar eski olduğunu bu yazı stilinden çözebiliriz diye.
Yani herhalde bir Selçuklu izi de olduğuna göre bayağı bir önceden.
Biz tarih söyleyemiyoruz ama uzmanlar bunun çok eski bir sancak olduğunu söylüyor.
Osmanlı Devleti'nin temelleri bu coğrafyada atılmış neredeyse. Söğüt'ten doğan güneş dalga dalga yayılmış tüm Anadolu'ya.
İnegöl Darphanesi'nde basılmış iki tane üzerinde Osmanlıca İnegöl yazan para var. Resimlerini sergiledik. Bu paralardan bir tanesinin orijinaline ulaştık. Çok küçük materyal olduğu için onu da ziyaretçilerimize şurada gördüğünüz büyüteç sayesinde sergilemeye çalışıyoruz. Orijinal paradır. Azre Nasruhi, Duribe İnegöl, sene 982, Allah aziz yardımları ile galip kılsın, İnegöl'de darp edildi diye bir yazı var.
Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde de geçen İshak Paşa Camii ve Medresesi İnegöl'ün önemli tarihi dokularından. Gelenlerin mutlaka ziyaret ettiği İnegöl'ün manevi dinamiğidir İshak Paşa.
İnegöl'ün has yerli bir evladı ve şu anda İnegöl'de yatmakta, türbesi de İnegöl'de ve kendi adına yaptırdığı cami ve külliye var. İshak Paşa'nın en büyük özelliklerinden biri 2. Murat, 2. Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet ve 2. Beyazıt'a 27 seneye yakın sadrazamlık ve başsadrazamlık yapıp Osmanlı'nın İstanbul'u fethettiğinde komutanlardan olan bir komutan. Yani Peygamber Efendimizin hadisiyle müjdelenmiş şahıslardan biri olduğunu düşünüyoruz. O zamanda savaşta yer aldığı için, fetihte yer aldığı için.
14 yılda zekice hazırladığı planıyla İnegöl'ü fetheden Osman Bey'in can yoldaşı Turgut Alp'i de unutmamak lazım. Gelelim İnegöl'ün ünlü simalarına. Spor, sanat, siyaset, edebiyat gibi alanlarda önemli isimler bulunuyor. Onlardan biri de usta edebiyatçı Cemil Kavukçu.
Yine çok ünlü bir edebiyatçımız var. İnegöl doğumlu Sait Faik Abasıyanık ödülünü almış çok sevdiğimiz bir abimiz Cemil Kavukçu abimiz de İnegöllü edebiyatçı olarak.
Meclisteki ilk kadın milletvekillerinden biri olan Şekibe İnsel hanımefendi de burada.
1934'teki kadınlara seçme ve seçilme hakkı verilince parlamentoya giren Türkiye'deki 17 milletvekilinden biri de Bursa milletvekili olarak İnegöllü Şekibe İnsel Akkavuk hanımefendi İnegöl'deki bir mitingdeki resmini görüyorsunuz.
Milli futbolcuların ay yıldızlı formaları zorlu maçların emeğini saklıyor hala. Türkiye'de ilk kadın spor kulübü başkanı İnegöl'de. Bu da ilginç bir ayrıntı. Mehteran'ın sesi Osmanlı döneminde olduğu gibi hala İnegöl sokaklarında. Çünkü Türkiye'nin ilk sivil mehter ekibine ev sahipliği yapıyor.
34 tane destinasyon odası olan müzemizde bu bölümde de kültür yapısıyla ilgili tarihler var. Gördüğünüz gibi resimlerle ve aletlerle bu kültür yapısını süslemeye çalıştık. Ve şu gördüğünüz bando aletleri de 1920'li yıllarda kurulmuş İnegöl Bandosu'nun son zamanlarda ve 50'li 60'lı yıllarda kullandığı müzik aletleri. Zaten resminde görürsünüz, bu resim 1929 yılına ait. Ama bu kültür yapısı içinde bizim için çok önemli olan kültürel bir derneğimiz var. Türkiye'nin ilk sivil mehterine sahip olan bir yer İnegöl. 1959 yılında zamanında esnafların öncülüğünde kurulmuş ve 1990'lara kadar da ikinci bir örneği yok bu sivil mehterin.
Tarih boyunca insanlık sürekli göç halinde olmuş. Her geçtikleri yerde bir medeniyet kurmayı unutmamışlar. İnegöl de bu medeniyetlerin merkezlerinden bir tanesi. Haliyle her gelen kendisinden bir şeyler eklemiş bu geniş kültür hazinesine. Bu hazinenin muhafaza edildiği yerlerden biri de İnegöl Kent Müzesi.
Şehirdeki tüm dinamikleri taradık ve bu konuda yaklaşımımızı anlattık. İyi anlatmışız demek ki gerçekten çok büyük bir teveccüh gördü ve gönüllülük esasına göre hem de ellerindeki tüm eşyalar o sandıklarda bir şekilde ardiyelerde, depolarda saklayan insanlar her şeylerini buraya isimleriyle yayınlanmak kaydıyla hediye ettiler ve bu müze ortaya çıktı. Yoksa bunları takdir edersiniz bulmak, bir araya getirmek çok kolay değildi.
Uçağı olmayan bir yurt, damı olmayan eve benzer. Türk Tayyare Cemiyeti'nin bağış kampanyasına güçlü bir cevap verdi İnegöllüler. Topladığı yardımlarla 3 uçak aldılar ve orduya bağışladılar. Maketini gördüğünüz uçak onlardan biri. Adı İnegöl. Aynı sergide bisiklet ehliyeti de bulunuyor. Atatürk'ün balmumundan heykeli ve Nutuk'un Osmanlıca ilk orijinal baskısı da İnegöl Kent Müzesi'nde.
Gezdiğimiz ve gördüğümüz müzedeki materyallerin hiçbirine daha önce de söyledik 1 lira ödeme yapmadık. Tamamıyla İnegöl halkı sahiplendi ve bağış karşılığında aldık.
Çok değil, daha bundan 20 yıl öncesine kadar İnegöl'de tütüncülük ve ipek böcekçiliği yapılıyordu. Hatta öyle ki vatandaşlar bir düğün ya da cemiyet yapmadan önce ipek böceğinden ve tütünden gelecek paraya göre zaman planlamasını yapıyorlardı.
Odalarda bulunan her şey aslına çok uygun. Yaklaştığınızda sensörler sizi algılıyor, ilgili ses efektleri ve müzikler sizi o döneme götürüyor.
Müzeyi ziyaret eden herkes kendinden bir şeyler buluyor. Göz alıcı çeyizler genç kızları adeta büyülüyor.
Çok farklı bir atmosfer, hani geçmişi çok buram buram yaşadığınız bir ortam. Her şey çok ayrı ayrı ayrıntısıyla yapılmış. Hani şaşırdığım yine böyle güzel ince detaylarla yapılmış olan şeyler vardı. Hani o dönemde bunlar nasıl yapıldı? Gerçekten insan hani aklımız almıyor. Şu anki teknolojiyle bile bunlar yapılmıyor.
Van'dan geldik biz. Buraya ziyaret amaçlı geldik.
Peki nasıl buldunuz müzeyi?
Müze güzel yani tarihi yaşayabiliyorsun. Eski tarihi konusunda bilgi alabiliyorsun. Gerçekten de güzel yani.
Şu anda da eski bir İnegöl mutfağındayız. Karnımız acıktı. Bakalım menüde neler var. Gerçi evin hanımı kışlık hazırlamış zaten. Erzaklarının tarhanası, eriştesi, salçası, yaprağı, fasulyesi, konservesi. Şu anda da canlandırmada hamur açarkenki görüntüsünü görüyorsunuz. Tabii her şey gerçekti. Şaşırmamak elde değil. Çünkü unu, hamuru, oklavası hepsi burada. Hemen yan tarafında güveç de hazır. Kuzine ya da maşınga denilen eski tip sobada pişiriliyor yemek. Hamur açıldıktan sonra da kerpiç ve tuğladan oluşan işte bu fırında sacda gözleme pişirilecek.
Cazibe merkezi konumuna gelen müze, İnegöllülerin misafirlerini getirdikleri ilk durak.
İlk durağımız Kent Müzesi, İshak Paşa Camisi. Oraları işte geziyoruz.
Eski belediye yeriydi burası. Yani daha başkaydı. Şimdi daha güzel olmuş yani. Yani İnegöl'ün yani en güzel yeri burası oldu.
O dönemde yaşar mıydınız sorularına cevaplar genelde evet.
Herhalde yaşamak isterdim, evet. Yani devletime, milletime bu fedakarlığı yapmak isterdim. En çok dikkatimi çeken Kur'anlar. Eski zamanın Kur'anları. Ondan sonra eski kıyafetler.
O zaman insanlar arası bağ kuvvetliydi. Şimdi öyle bir şey yok. Herkes telefondan bir mesaj atıyor. Hani anlaşılabiliyor. Orada doğallık vardı. Bu zamanda doğallık diye bir şey yok yani.
Gündem programımızın bugünkü bölümünde Bursa İnegöl'deki Kent Müzesi'ni anlatmaya çalıştık. Eğer İnegöl'e geldiğinizde alternatifleriniz arasında mobilya beğenmek, köfte yemek, kaplıcaya girmek varsa mutlaka İnegöl'deki Türkiye'nin ilçe bazındaki ilk kent müzesini de dolaşmak olmalı. Bir başka programda yeniden karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın.